Yaralı depremde hemşehrilerim işte. Benim evde 3 aylık yaş. Az önce.
Çöpleri de çöp kutusuna götürüyor artık. Yani mümkün olduğu kadar topladık ama elimizden bu kadarı geldi zaten.
Tuvalet yok, biz artık yani bıktık. Yani Tayyip Erdoğan yani bize bir yardım etsin. Yani da buraya getirsin, yan bir banyo, yan da bir tuvalet yapsın artık. Böyle olmuyor yani, çala çocuğumuz artık pislik içinde. Yani bir yardım etsinler artık. Ha valla bıktık artık yani bu pislikten usandık.
Eviniz ne durumda abla?
Evim yıkıldı benim.
Evin yıkıldı, buradasın.
He.
Peki ne yapacaksınız? Yani ne
Valla bilmik ki artık da yani biz de bilmik ne yapacağımızı artık yani biz de bilmik. Sadece bir çadırda 14 kişi kalik. Benim evim sağlam olmuş olsa ben gider yani evimde kalırım. Bu çadırda bu pislikte ben niye kalam? İçme suyumuz kaç gündür mesela biz gidik camiden o pis suyu getirik. Kaynatık, onu ılıtık, ondan sonra çocuklarımıza ver, arıtmaya yani çalışık. Ne kadar da kaynatırsan kaynat yani arınmıyor.
Çocukların hepsi hasta, hepsi araştırmaya sevk edildi.
Gece olduğu zaman benim çocuklarım bir öksürüyor. Ama bak küçük kızım burada. Geçen zorla hastaneye yetiştirdim. Enfeksiyon kapmış. Niye enfeksiyon kaptı? Pis su içire içire. Hadi belediye başkanımız hadi elini vicdanına koysun ya. Kendisi nasıl olsa rahat rahat evinde oturuyor. Bize bir el uzatsın o zaman. Bir tuvalet getirsin, bir banyo getirsin, buraya kursun.
Para yoktur. İhtiyacımız paradır. Para bize elimde gelmiyor.
Çadır içinde.
Ne yaparız? Biz mecburuz. Allah bize kısmet ne veriyorsa biz ona gideriz. Millet bize yardım ediyorlar. Polisler bize yardım ediyorlar. Allah razı olsun. Türkiye'de razı olsun. Bize yardım ediyorlar. Erzak merzak bize getiriyorlar. Biz ama yemek yapmıyoruz. Çünkü tipimizi boştur. Bu yüzden biz yapmıyoruz. Para yoktur, tip dolduracağız. Depremde çıktık biz. Perişan olmuşuk. Allah kimse perişan etmesin.